Ergün Diler. Birkaç gün önce Almanya'nın Pekin Büyükelçisi Profesör Doktor Jan Hecker'ın hayatını kaybettiği açıklandı. Göreve başlayalı 2 hafta olan Hecker'ın ölüm nedeniyle ilgili bir açıklama gelmedi. Ancak Berlin'in ani ölüm haberinden çok etkilendiği ortadaydı. Şaşkınlıkla birlikte bir kızgınlık, bir öfke de vardı. Olayla ilgili açıklamaların sınırlı oluşu gizemi daha da büyütüyordu. İpek Yolu üzerinde böylesine sancılı bir mücadele varken gelen ölüm haberleri haliyle doğal karşılanmıyordu. Büyükelçi Hecker'ın ölümünden sonra önemli bir gelişme daha yaşandı. Bu kez Rusya Acil Durumlar Bakanı Yevgeniy Ziniçev, Kuzey Kutbu'ndaki bir tatbikatta kayalıklardan düşen bir kameramanı kurtarmak isterken canından oluyordu. Açıklama bu şekildeydi. Ancak iki ölümün peş peşe geliyor olması şüpheleri iyice büyütüyordu. Bu ölümler Alman-Rus yakınlaşmasından İpek Yolu'na, Çin'e kadar uzanan mücadelenin sert geçeceğini göstermekteydi. Belli ki devamı da gelecekti. Avrupa'nın sıkışma hali tepkiyi de beraberinde getirecekti. Devam. Birkaç gündür Avrupa ordusunu, Macron'u, Merkel'i, Avrupa'nın ABD İngiltere tarafından sıkıştırılmasını yazıyorum. Brexit'ten sonra işlerin dengeleri değiştirdiğini aktarmaya gayret ediyorum. Gelin yine buradan ilerleyelim. Önemli bir isim üzerinden. Daha önce de yazdım, Der Spiegel dergisi bir kapak yapmış ve 4 lideri hedefe yerleştirmişti. Trump, Erdoğan, Putin, Jinping. Dergi Berlin'e seslenerek bunları durdurun diyordu. Bu denkleme oturan ve bir akımı temsil eden George Soros önemli her olayda sahne alıyordu. İngiltere'nin %52 ile Avrupa'ya veda ettiği süreçte de Soros vardı. Ünlü spekülatör ısrarla İngiltere Avrupa'dan ayrılmamalı diyordu. Ve bunun için çok yüklü miktarlarda bağış yaparak Brexit'in önüne geçmeye çabalıyordu. Davos'ta da bu konuya değiniyor ve Başbakan Theresa May uzun süre o koltukta kalamayacak diyordu, öyle de oluyordu. Soros, Brexit'le İngiltere'nin çok zor yıllar geçireceğini de ekliyordu. İngilizler bunu anladığında iş işten geçmiş olacak paylaşımını da yapıyordu. Para sihirbazı Soros, Der Spiegel'in kapağında olduğu gibi Trump'a, Erdoğan'a, Putin'e ve Jinping'e karşı sert bir muhalefet izliyordu. Trump'a karşı çok sert ve kabaydı. ABD bile Trump gibi üçkağıtçı bir başkan seçebilir ve demokrasi içeriden baltalayabilir. Ancak geçici bir fenomen önümüzdeki seçimde kaybedecek diyordu. Trump konusunda da haklı çıkıyordu. İpek yolunu çok ciddiye alıyor ve her fırsatta eleştiriyordu. Kuşak ve Yol projesiyle Çin ve diğer ülkeler arasına kara, demir ve deniz yolu bağlantılarının geliştirilmesi umuluyor. Bu proje diğer ülkelerin değil, Çin'in çıkarları için yapılıyor.
Altyapı projelerinin masrafları çoğunlukla hibe şeklinde değil, kredilerle karşılanıyor ve yabancı ülkelerin yetkilileri bunları kabul etmeleri için rüşvet alıyorlar. Jinping'i zaten demokratik bulmuyor ve devamlı eleştiriyordu. Çin dünyadaki tek otoriter rejim değil ancak en müreffehi, en güçlüsü ve teknolojik açıdan en ilerideki sözleriyle Pekin'i tanımlıyordu. Jinping'in yapay zekayı ve öğrenilebilen makineleri ülkedeki totaliter denetimi daha da güçlendirmek için kullanacağını ileri sürüyordu. Trump'ı dilinden düşürmeyen Soros, dünya ticaretini bırak doğrudan Çin'le mücadele çağrısında bulunuyordu. Çinli teknoloji şirketlerinin dünya için tehlike olduğunu da sık sık vurguluyordu. Ünlü para sihirbazı Soros hemen hemen her yazısını, konuşmasını Avrupa Birliği'ne getiriyordu. Avrupa Birliği yanlısı çoğunluk çok geç olmadan uyanıp kendine gelmezse AB tarih sahnesinden silinecek. Pandemiden sonra gerekenler yapılmazsa Sovyetler Birliği'nin dağılmasının bir benzerini Avrupa'da göreceğiz öngörüsünde bulunuyordu. Trump karşıtı hareketin simge ismi haline gelen Soros bu nedenle hedef oluyordu. New York'taki evinin posta kutusuna patlayıcı dolu bir kutu bırakılıyordu. Soros Bush'a da karşıydı, bu adamın gitmesi için gerekirse son kuruşuma kadar harcarım diyordu. Yetmiyor, Wall Street Journal'a iki tam sayfa ilan veriyordu. Başkan Bush güvenliğimizi tehlikeye atmakta, hayati çıkarlarımıza zarar vermektedir diyerek Beyaz Saray'a savaş açıyordu. Dünya ünlü spekülatör önceki günde BlackRock'ı hedef seçti. Konu tabii ki Çin meselesiydi. Wall Street Journal için yazan Soros, dünyanın en büyük para yöneticisi BlackRock'ı sert bir şekilde eleştirdi. Müşterilerin paralarının yok olacağını savunan para sihirbazı, ABD'nin de güvenlik riskiyle karşı karşıya olduğunun altını çizdi. BlackRock ise Çin'e yatıracakları 1 milyar dolar için mutlu olduklarını ifade etti. ABD, Avrupa, İngiltere, Çin üzerinden büyük kavgayı bu şekilde okumak mümkündü. BlackRock'ın yatırımı bile ABD ile Çin ilişkisini açıklamaya yetiyordu. Soros'un yakın zamandaki çıkışları ise kavganın kiminle kim arasında olduğunu ortaya koyuyordu. Der Spiegel'in kapağından Brexit'e, Trump'la Erdoğan'ın dostluğundan Avrupa ordusu fikrine kadar olan eksene böyle bakın, taraflar net. Ergün Diler.
Yasin Aktay. Amerika Birleşik Devletleri için macera dolu 20 yıl sonra 11 Eylül. Bugün 11 Eylül. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve kapitalizmin sembolü Dünya Ticaret Merkezi'nin ikiz kulelerinin saldırıya uğrayarak yıkılışının 20. yıl dönümü.
Bu saldırının boyutu, sembolik ağırlığı, yol açtığı ölümler ve zararlar itibarıyla sadece Amerika'yı değil, koca bir dünyayı kalbinden vurmuş olduğu ilk andan itibaren hissedildi. O saldırıdan itibaren merkezinde ABD'nin bulunduğu, sözüm ona tek kutuplu dünyanın sadece can çekişmelerini izlemiş olduk. Bu can çekişmeleri hala devam ediyor ama kendi halinde sadece cürmünü yakan bir düzeyde yaşanmıyor, bütün dünyaya çektiriyor. Amerika'nın bu saldırıya karşı verdiği cevap büyüklüğüyle mütenasip bir cevap olmadı. Belki saldırının can yakıcı niteliği dolayısıylaydı bu. Aklı baştan alan, can yakan saldırıya akılla değil, acının verdiği tepkilerle cevap verdi Amerika. Öfkeyle kalktı, büyüklüğüne yapılan saldırıya karşı büyüklüğünü akıllı davranışıyla değil, hacmiyle, fiziki gücüyle göstermeye ve intikam almaya kalkıştı. Ancak saldırının failleri hiçbir şekilde kendisiyle kıyaslanabilir değildi. Daha kıyaslanabilir, görünür bir hedef tayin etti ve önce Afganistan'ı, hemen sonra da Irak'ı işgal etti. Bu işgallerin bu saldırının hemen ardından gelmesiyle saldırı arasında doğal olarak her türlü komplo düşüncesi için uygun bir alan oluştu. Saldırılar bizatihi Amerika'nın işiydi ve amacı Amerika'yı Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmek üzere harekete geçirecekti. Bizzat Amerika'nın böyle bir hedefe ulaşması için önce kendisini bu kadar trajik biçimde bütün aleme rezil edecek, imajını yerle bir edecek, kendi kutsallarını hakla yeksan edecek şekilde vurması doğrusu gereğinden çok fazla büyük bir bedeldi. Aynı zamanda gereksiz bir bedel olmalıydı. Çünkü Amerika istediği hedeflere ulaşabilmek için hiçbir zaman o kadar büyük bedeller ödemeye alışık değildi. Her şeyi en ucuzuna, hatta bedavaya mal edecek araçları ve bahaneleri üretmek için yeterince güçlü ve kabiliyetliydi. Bu saldırılara maruz kalmış bir Amerika'nın bundan sonra dünyadaki itibarını, saygınlığını, heybetini, imajını eskisi gibi toparlayıp sürdürebilmesi çok zor olurdu ki öyle oldu. ABD'yi böyle bir savaşa ikna edebilmek için ABD içindeki başka güçlerin böyle bir maceraya girişmesi ise hiç de yabana atılır bir düşünce değildi tabii. Ancak şu ana kadar ileri sürülen hiçbir senaryoya dair yeterince ikna edici bir delil ortaya konulamadı. Bu şimdilik o kadar da önemli değil. Neticede bu saldırının ardından Amerika'nın ne yaptığına, bundan ne tür çıkarsamalar yapıp siyasetini nasıl yönlendirdiğine bakmak lazım. Amerika'nın ilk anda giriştiği Afganistan işgali daha ilk yıllarından itibaren kendisi için pişmanlıklarla dolu bir maceraya dönüştü. Amerika'ya çok pahalıya mal olan bir macera oldu. Amerika'nın devasa büyüklükteki ne askeri, ne istihbarat, ne de bilimsel kurumları burada başarı getiremedi. 1 trilyon doların üstünde harcama yapıldı. Kimileri bunun karşılığını bazı madenler veya uyuşturucu trafiği yoluyla fazlasıyla aldığından söz ediyor.
Onların komplocu hayallerini kırmak istemem ama Afganistan coğrafyası hiçbir şekilde bu kısa süre içinde bu kadar maddi değer üretebilecek bir coğrafya değil. Tabii bu ABD eliyle ciddi bir uyuşturucu ve başka türlü ticaretlerin yürütülmediği anlamına gelmiyor. Ancak sırf bunlar için de bu maceraya değmezdi. Değmediği için de 11 Eylül'ün 20. yıl dönümünde apar topar, kaçar gibi zararın neresinden dönülürse kar olduğu düşüncesiyle Afganistan'dan çekildi. Yine 11 Eylül atmosferinde mazereti üretilen Irak işgalini daha önce sonlandırmıştı ABD. Oradaki varlığı hakkında da aynı senaryolar geçerli olsa da akıbeti farklı olmadı. Fazladan olarak Irak'a demokrasi götürme gibi bir misyon da yüklemişti. 11 Eylül saldırılarını ABD değerlerine, demokrasiye bir saldırı olarak nitelemişti çünkü ve Irak halkının demokrasiye ihtiyaç duyduğunu, ABD değerlerini oraya taşımanın bu saldırıya verilecek en iyi cevap olduğunu ilan etmişti. Böylece Irak'a saldırganlardan intikam alır gibi demokrasi götürüldü. İroni bizatihi gerçekliğin kendisinden. İntikam gibi demokrasi, cezalandırır gibi işlev gören demokrasi doğal olarak Irak halkına hiç de demokratik olmayan bir yolla yaşatılan bir azaba dönüştü. Daha da ironik olanı günün sonunda Amerika'da bu azaptan payını aldı, almaya da devam ediyor. Afganistan macerası gibi Irak macerası da ABD efsanesini 20 yıl içinde adeta eritti, tüketti. Bugün varılan noktadan elde edilen hasıladan yola çıkarak kimin ne kazanıp ne kaybettiğine baktıktan sonra tekrar geriye dönüp 11 Eylül saldırısını Amerika'nın kendi kendine yapmış olma ihtimali üzerinde kim nasıl durabilir? Saldırıya verdiği ilk tepkide oğul Bush, "Neden bizden bu kadar nefret ediyorlar?" sorusunu sormuştu. O zamana kadar Amerika'nın dünya için iyilikten başka bir şey istemediğini anlatmaya çalışıyordu. Belki gerçekten ona göre niyeti öyleydi. Ama bu niyetle yaptıkları tüm müdahaleler bizim Kemalistlerin halka rağmen halk için anlayışına uygun olduğu için bir sempati uyandırması mümkün olamazdı. Amerika'nın İsrail'e Filistin aleyhine kayıtsız şartsız verdiği destek, bütün İslam dünyasında halkların nefretini kazanmaya ve sürekli beslemeye yeter bir sebepti mesela. İslam dünyasında bilhassa otokratik, despotik rejimlere verdiği destekler cabası. Yine de o gün bu soruyla başlayarak alınan tedbirlerle Afganistan'ın ve Irak'ın işgali, İsrail'e devam eden sınırsız destekle dünyanın her tarafında insanların Amerika'dan çok daha fazla nefret etmesini sağladı. 11 Eylül'ün 20. yıl dönümünde Amerika'nın kendisine ve dünyaya kazandırdıkları ve kaybettirdikleri üzerinde daha sağduyulu bir değerlendirme yapılması gereken noktadayız. Yasin Aktay.